Değerli karavan sever dostlar, yeni bir ürünle karşınızdayız. Karavanlarda kullanılan kasetli tuvalet, majeratörlü tuvalet, portatif tuvaletten sonra bir dördüncü versiyon var biliyorsunuz. Kompost tuvalet. Ülkemizde bunun ithalleri bulunuyor. Ben tasarımı ve dizaynı tamamen kendimize ait bir ürün sizlere sunuyorum. Bu ürünü ben kendim bizzat çeşitli prototip modelleriyle beraber 3 senedir karavanımda kullanıyorum. Patentini falan alarak kendimize özgü dizaynıyla sizlere bu kompost tuvaletimizi tanıtacağım. Tuvaletimizin ana kasası alüminyumdan oluşuyor. 2 milim alüminyumdan bükülerek, kaynatılarak, üzeri de elektrosık boyayla kaplanarak imal edildi. İki bölümden oluşuyor. Sıvı atık haznesi ve katı atık haznesi bu arka taraf oluyor. Tuvalet kapağımız bildiğimiz evlerde kullanılan klasik tuvalet kapaklarından yavaş kapanan bir cinsten, araç giderken de birdenbire kapanıp çarpması söz konusu olmuyor. Diğer bir parçası da üçüncü bir parçası tuvaletimizin atık ayırıcı separatör. Sıvı atığı öndeki tanka alıyoruz. Bu separatör sayesinde katı atık da arkadaki tanka geliyor. Arkadaki tankın bir tane içerisinde torf var ve bu torfu karıştıran bir kolumuz var. Gipet dediğimiz bir ürün ısıyla şekil alıyor. Esnediği zaman kırılmayacak olan bir ürün. Bir akrilik gibi değil. 2.10'da 7 milim kalınlığında bir ürün. Biraz daha detaya girelim. Separatör kapağımızı bir kenara koyalım. Burada bir adet katı atık haznemizin bir kapağı var. Atığın kompostlaşması için hava sirkülasyonunu kanalize etmemiz gerekiyor. Kapalı haldeyken bu tırnaklar gelip şu aşağıda yerine oturuyor ve ileri geri hareket etmesi söz konusu olmuyor. Dolayısıyla hava akımını, buradaki hava akımını kesmiş oluyoruz. Hava burada gördüğünüz fan vasıtası içinde fan olan bacayla dışarı atılacak. Bu fan bacasının bu şu anda sağ tarafta söz konusu oluyor. Bunu alternatifli olarak şöyle çevireyim. Arka taraftan direkt olarak alabiliyoruz. Veyahut da buradaki kapağı kaldırarak buraya takıp diğer tarafa alabiliyoruz. Bunun bir güzel tarafı alternatifli olmasının, havayı ne kadar direkt olarak dışarı verirsek dirseksiz o kadar daha sağlıklı bir sirkülasyon yapmış oluyoruz. Sıvı atık tankımız ön taraftan buraya tatlı sert olarak gelip çıkıyor.
3 litre bir haznesi var. Bunu ben kendim bir fiil kullandığımda günde 2 kişi günde bir veya en fazla 2 bidon kullanabiliyor. Karavanlarda özellikle maceratörlü tuvalet kullananlar bunu separatörden direkt olarak bu tankı kullanmadan siyah su tankına da bu atı verebilirler. Katı atık ne kadar gidiyor? En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Genelde 60 ile 80 döngü arasında, 60 tuvaletle 80 döngü arasında diyebiliriz. Bu da yaklaşık olarak iki kişinin bir aylık tuvalet atığı demektir. Bunun içerisinde konan torf bir ay sonra, bunu birazdan anlatacağım nasıl takılıp söküldüğünü. Bir ay sonra bu 8 kilo falandır ağırlığı tamamen. Toprakla beraber 9,5 kilo falan gelebilir. Dışarı çıkarttığımız zaman buradan gene malzememiz 2 milim alüminyum ve burada toprağımızı silkeleyerek dışarıda açık havada bir torbanın içerisinde veya açık arazide toprağı boşaltabiliyoruz. İçerisinde gördüğünüz kol tamamen krom nikelden yapılmıştır. Dolayısıyla bunun böyle çapraz olması gücü de rahatlatmak açısından faydalı. Ayrıca sızıntıları önlemek için burada bir contamız var. Kompost tuvaletlerde havalandırma çok önemli. Bu havalandırmayı fan sayesinde destekliyoruz. Havanın da direkt çıkması çok önemli. Onun için demin de bahsettim. Bu baca hem arka tarafa monte edilebiliyor hem diğer tarafa alternatif monte edilebiliyor. Ürünle beraber size şöyle 1 metre uzunluğunda 50 santim, 50 milim çapında bir boru gelecek. Bu havayı tahliye etmek için kullanacaksınız. Gene dışarıdan aracın dışına takmak için bir menfez hazırladık. Bu da tamamen krom nikelden. Bu da aracın dışına takılıyor. Klozet kapağımız bu şekilde sökülüp dışarıda temizliği yapılarken her türlü şekilde temizlenip kullanabiliyoruz tuvalet kapağını. Bizim yaptığımız ürüne özgü bir yenilik tasarım geliştirdik. İthal kompost tuvaletlerde tuvaleti sabitleme genelde yerden yapıyorlar. Ben yeri delmemek için duvardan yapmayı tercih ettim. Bu şekilde ankrajlarımız var gene alüminyumdan. Karşılıklarında da böyle kanallarımız var. Bu kanallarımızı karşılığında duvara takıyoruz. Dolayısıyla bunu hafif kaldırıp aldığımız zaman tuvalet yerinden çok kolaylıkla çıkmış oluyor. Tuvaletin yerle temas eden kısmına şeffaf silikon stoperler koyarak bu şekilde tuvaletin yerle temasını Kesmiş oluyoruz. Bu arada belirtelim. Burada kullandığımız vidalar, şurada kullandığımız vidalar hepsi krom nikel vidalardır.